Dünya yedi Ekim iki bin yirmi üçten itibaren tarih boyunca görmediği bir soykırıma tanıklık ediyor. Katil İsrail vahşetin boyutunu her geçen gün biraz daha arttırıyor. İsrail ordusunun Gazze şeridinin kuzey bölgelerine düzenlediği saldırılarda aralarında çocukların da bulunduğu onlarca kişi şehit oldu. Şehit Filistinlilerin naaşı yakınları tarafından cenaze namazı kılınıp toprağa verilmek üzere kentteki Endonezya Hastanesi morgundan alındı. Yakınları ise büyük üzüntü yaşadı. Hayatını kaybedenlerin çoğunluğunun Enneccar, Suveylin ve Kattan ailelerinden olduğunu belirten sağlık kaynakları hastane morglarının cesetlerle dolduğunu anlattı. Yaşamını yitirenlerden bir kısmının halen enkaz altında olduğu bildirilirken, çok kısıtlı imkanlara sahip sivil savunma ekipleri enkaz altında kalanlara ulaşmaya çalışıyor. Ayrıca İsrail'in iki Mart'tan bu yana yardım girişini engelleyerek uyguladığı sistematik aç bırakma politikası, Gazze'deki Filistinlileri bir dilim ekmeğe, bir kap yemeğe muhtaç bırakıyor. Gazze şeridinin kuzeyindeki Gazze kentinde çadırda yaşayan Muhammed'le kardeşinin hayatı, ekmek bulmak için gittikleri komşu çadırdan oyuncak sanarak getirdikleri roket parçasının infilak etmesiyle kabusa döndü. on üç yaşındaki Muhammed Muammer Bekir, oyuncak sanıp çadıra getirdiği mühimmat nedeniyle elinden oldu. Çocukların aç, annelerin ise çaresiz bırakıldığı bölgede uygulanan tam ambargo sebebiyle insani kriz had safhaya ulaştı. Yardım malzemesi ve yakıt girişinin engellenmesiyle açlığa mahkum edilen Filistinliler bir tas yemeğe ulaşmak için saatlerini harcıyor.